Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşımla Brawl Stars'ta versus atacağız. Ay. Ar- arkadaşlar Yunus da ba- başka yer yermiş bildiğim kadarıyla. Yani evinde değil ya. Bilmiyorum. Ay. Arkadaşlar bir bekleyin. Videoyu durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşım arkadaşım Leon'u var. Ay. Arkadaşlar sakın söylemeyin ne seçtiğimi bekle. Bu arada ben bu kara ben e, bu karakteri şey anneme me me mektuplaştırdım. Bana altı yazdı, bir bir çıktı işte. Evet. Şimdi hazır verdi. Ben de hazır verdim. Onda bitiyor bu arada. Abi de üzülüyor. Anam ölüyorum. La. Bekle, can basacağım. <gasps> Abi çok kötüydü. Dur. Team. Team. Arkadaşlar ben pek inanmadım. Ay. He, arkadaşlar ben pek inanmadım ama neyse ya, team'iz işte. E, F S O versus F S O. Hı. Bence bana geliyor geliyor ama. Ha yok. Ay. Ha, arkadaşlar bu arada arkadaşım on beş bin kupa, ben de on bin kupa oldum yani. Siz de Brawl Stars'ta kasa kasa öyle kupalara çıkın işte. Heh. Bu arada minik öldürdü ama ya <laughs> dibinde olsaydım benim işim biterdi. Ye yedik bakar mısınız? Bir emoji yolladı. Lan gelin buraya emoji. Dur dur ya. Arkadaşlar ya. bir sıfır oldum. Ben arkadaşımı hiç şey ye yenemiyorum. Ara sıra yani. İki kere olmuş.
Ha, zaten videoyu iz, izlerse yani YouTube'da görüp görüp videoyu izlerse zaten neler seçtiğimi görecek. Şimdiden belli oldu ama abi ya. Keşke facecam yapsaymışım. Oha. Duvarın içinden mi vurdum ben? Yo. Biri primo ittirdi. Ha. Hayır. Oy. Dur. Abi dur dur dur. Salın. Ay öldüm. Abi ben... Abi bota ben nasıl ölüyorum ya? Abi valla iki sıfır.
Ne yapıyorsunuz?
Evet er, er, arkadaşlar ben hemen geliyorum. Bekleyin. Video çekiyorum. Şu an kayıttayım. Kayıttayım. Arkadaşlar geldim. Hmm. Vallahi ben ne seçer? Arkadaşlar ben hmm, şey arkadaşlar ben gördüğünüz gibi bir seçtim. Dur bekle. Bot iki bana saldırma. Çok ayıp ediyorsun bak. Ne bana saldır. Ay. He. Evet. Arkadaşlar ama az daha öldürüyordum ya. Oo. Biz bayağı kayıttayız ha. beş dakika olmuş. İyi. Belli oldu, bu çok iyi bir video olacak. Ay! Ya hayır! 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 Ya ben Leon'a ben hep Leon'ları ölüyorum ya. Bir Leon görünce hemen acele ediyorum.
Evet. Hiç yenemiyorum vallahi. Aa dur, Barley'nin ikinci aksesuarı gelmiş midir? Yo. He? Evet, har haritayı değiştiriyoruz. Bu arada şu kamera... Tamam. Arkadaşlar tamam hadi şimdi ben Bibi'yle duracağım. Bibi sayı vuruşu oldu. Aa ben bu yıldız gücü seçeceğim.
Ben seçtim.
Evet. Acaba ne seçti? Aa kalkanı alıyor. Güzel. Hop hareket. Aman ya sakızımın süresi bitmeseydi var ya, bu ba Barley G G olacaktı. Ah. Oh. Sonunda. Arkadaşlar az önce dur. Yukarıda acaba arkadaşım ne seçmiş bakarsanız buraya vurduğum yere duvara vurdum ama ben çıllara hiç gir girmeyeceğim. Shelly seçmiş. Çünkü suratıma ul ulti atar vallahi. <laughs> Ama dibime geleni de ben tuzak kurdum şu an. Böyle gaz gaz edeceğim. Eyvah söylemeydim. Hayır, hayır, hayır. Ya ben ne dedim? Abi ben ne dedim ya? Ha? Arkadaşlar dört sıfır. Bekle, konuşmalarda iki tane. Evet. Ben bir şey yazacaktım, vazgeçtim. Ya buraya gir, gir, girmişken şunu olayım bari. Ben ne seçsem? Abi o kadar. Evet. Ben sör sör seçtim. Yıldız güçlerine tamam. Aksesuarında iki aksesuar var, var mı dedim. Er, arkadaşlar ha, hatırlarsanız. Aa dur ben bir şey deneyeceğim. Şu duvarın içine girebilir miyim buraya ışınlanarak? Yok. Abi ya heyecanlandım ama.
Abi dur. Bekle, sakin. Ha, tamam. Ha, dur bekle. Hatırlar, hatırlarsanız e, biz kuzenimle Yalova'da e, Yalova'daki civcivlerimizi gö- göstermiştik arkadaşlar. Ve yine Shelly ya. Vallahi ben bu sefer çalılıktan uzaklaşacağım da. Max peşimi bırak. Max, Max ayıp ediyorsun. Bu arada Max ve Surge kardeşler niye saldırıyorsun? Evet. Evet arkadaşlar. Ee, yarışma bitti. Arkadaşım kazandı. Buradan tebrik ediyoruz. Yani videomuz da bu, bu, bu kadardı. Ee, görüşme, görüşmek üzere. Hoş, hoşça kalın. Yani videomuz burada bitti. <laughs> Ne, neyse ben çok boş şey yapmadan kapatayım. Gör, görüşürüz.